Evet gençler, bugün dayak yedikçe güçlenen çarlarla oynayacağız. Baya bir hasar iki hasar yedi mi güçleniyor çarlar. Ve onları durmadan bufflayarak onları baya güçlü rakamlara çıkartacağız. Güzel oluyor, güçlüler. Rakip onları kesemezse büyük bir ihtimalle oyunu kazanıyorsunuz. Bakalım, bu kalsın, bu da gitsin, hepsi. Evet, bahsettiklerim bu ikisi. 3-3 alıyorlar.
I learn my stars.
Bakalım. Rakibimiz de Zed ve Kalista. Evet, bütün hepsi geldi. O zaman şöyle şundan da koyalım. Bir saldıralım. Adam çok mantıklı oynuyor. Bayağı mantıklı oynuyor. Ha, bu 3-3 olarak geri gelecek. Oo. Bunu atacağım. Bunu atacağım. Bunu hiç öldürme şey yapmaya niyetim yok. Zed'imi öldürürüm. Bunu bundan dodge'larım. Bunu bundan. Zed'i de bundan dodge'ladık mı oldu bitti. Sen şöyle geç.
This is your backup.
Buna oynamaya gerek yok. Ne yapacak? 6'ya al. O zaman ben de şunu vereyim. Of. Adamın elinde sebatkar da olabilir. Ha, yok, o şeyde oluyordu, doğru. Şöyle ikisiyle de saldıracağım. Bunu kullanacağım. Ve bu.
Mercy of the Winter's Claw.
Yine o zaman şöyle şu arkadaşı atalım.
Take what we want. The rest will burn.
Bundan Zed'i dodge'larım. Bu arkadaştan da şunu dodge'layalım. Zed'e o kadar buff veremem.
Yield. Just another.
Birazdan oyunu kazanacağız garanti. Bundan birlikte saldırınca hop. Bu arkadaş da aban özelliği de olduğundan büyük bir ihtimalle kazandık. Eğer elimize geri yollamazsa. Ama bu arkadaşı ya bunu öldürecek ya da bunu elimize yollayacak. Çünkü bunu yollasa da 3 manaya tekrar oynayabileceğim. Bu daha çok manalı. Evet, bu ikisini de atacağım. Önümüzdeki el bitmiş olabilir. Şöyle atalım. Tamam. Şunu koyalım.
Demacian soldiers worth tenfold.
Niye böyle bir şey yaptı? Ha, bunu Hotlan pençesi gibi olanla öldürebilir diyeceğim. Yo. O zaman bunu atalım. Aa, keşke saldırsaydım. Tüm yeri temizleyebilir. Yo, geçmiş olsun, kazandık. İkinci oyunumuza da geçelim birazdan. Hemen şimdi o ikinci oyunumuza da geçelim. 2 ya da 3 oyun oynayacağım bundan sonra. Tek oyun çok kartları desteği anlattığını sanmıyorum. Bir oyunda bir oyun kazanıyorum. Ondan 2 ya da 3. Ve bu arada video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanal büyürse daha çok içerik çıkar. Daha çok içerik. Sizin daha çok lig atlamanız için güzel fikir. Hadi bakalım. Oo. Yine aynı destenin bir değişiği. Yine kötü başlangıç. Oo, bu daha da kötü oldu. 6'ya kadar oynayacak hiçbir karakterim yok. Ya, geldi. Güzel oldu. Aa, geçmeseydim keşke ya, vursaydım. Sıkıntı yok ama ya. Bunu öldürmeyeyim. İçinden büyük bir ihtimalle sıfırlık kartı oynayacak. İçindeki yaratığı çıkartacak da. Olsun.
I've got this.
Şimdi bu saldıracağım. Ne yapacak? Evet. Tam düşündüğüm gibi. Hiçbir şey yapmayacağım. Oo. Çok güzel. Çok güzel iki kartımı buffladı bu kuş. Hoppa, şöyle şunu oynayalım. Birebirliği bundan dojlarım. Ya da tek bundan saldırıyorsa tek bundan. Birazdan ikisinden saldırıp bunlarla da buff vereceğim. Ne yapacak bakalım. Evet. Şöyle şu ikisine buff verdik mi? Hem bu ölmeyecek hem bufflanmış olacak. Ne yapıyor? Ne yapabilir ki? 3. Aa, çok kötü. Aa, keşke şunun bir manam daha olsaydı, şundan bufflardım. Elime geri yolladı. Hiç sıkıntı değil.
Onun yerine bunu oynarım. Onun yerine bunu oynarım. Sonra eşi oynarım. Karşının en güçlüsünü stunlamış olurum. Ya da eşi oynamayıp bunu oynayıp ikisini de durmadan bufflayabilirim. Ya da bir daha bunu oynayacağım. Bir daha bunu oynamak daha da mantıklı aslında. Çünkü bundan da buff veremeyeceğim ama şöyle bir şey yapabilirim.
Pledge to Sejuani's service.
We are both companions of the cold.
Bunu yapacağım. Hecarim daha bir. Şöyle atağa geçelim.
Inspire.
Tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Bir daha güçlendirelim.
I cannot be broken!
Bir dahaki tur bunu atacağım. Eğer bir şey atarsa direngen ruh atacağım bu arkadaşa. Tamam. Canını geri toplamak için mantıklı bir hareket mi? Yani. Şöyle.
The Scar Mother does not yield!
Şöyle. Bir de şöyle koyalım. Oo, bayağı canını toparladı. Ve kaybettik. Evet. Bu maçı kaybettik. Geçelim 3. maça. 3. maç nasıl olacak? 3. maçı kazanırım. O maçı kaybetmemiz birazcık talihsizlik ya. Yani o adamın ikisini de aynı anda atıp o kadar güçlenebileceği. Amma da bu destelerden var ya. Ama aslında biz bu desteleri counterlayabiliyoruz. Eğer o arkadaşları güçlendiren gelmezse eline. Çünkü bir ya da iki vuruyor. Biz de durmadan onlardan bufflanabiliyoruz.
Onların da bir videosunu çekeyim. Bugün çekeyim, yarın atarım. Ya da bugün çekeyim, bugün atarım. 1-1'dir. Bu desteyle kazanmanız birazcık şans ya. Birazcık değil, bence bayağı şans. Çünkü eliniz düzgün gelmeli. Mesela geçenkinde daha düzgün bir başlangıçla o adamı kesebilirdik. Yani deste bir tık şans. Bir tık şans.
Brothers born from battle.
Ama şansınız iyiyse de bayağı güçlenip o oyunu her şeyi kesebiliyorsunuz. Hadi be. Aa, büyük bir ihtimalle birazdan bir tane daha var elinde. Ondan saldırıp 3 tane köpek balığıyla saldıracak. O da çok kötü olur. Braum koysam mı? Ne koyacağına bakarak. Şöyle bir tane Braum'u koyalım.
Who says? Who knows?
Oo. 6 hasar yiyeceğiz ama ondan sonra hepsi ölecek tabi. Değil mi? Evet.
Stand behind Rome.
Bu destenin kötü yanı da işte bu. Karşımdaki oynayan deste. Kart deste bir anda elindeki bütün her şey yok oluyor.
Easy, see?
Ben şöyle şu 4 dörtlük arkadaşı mı koysam? Evet.
Soldiers, to me!
Koyduğu karakteri Braum'la çekip bu ikisinden vuracağım. Tamam. Birinden vurabileceğim. Bu arkadaştan vurmayacağım.
Fight to your death.
Ha.
This is your end.
Tamam. Bu çünkü bedava ölecek. Bedava ölmesini istemiyorum.
The spirit reign on
Kalista. Birazdan bu ikisini de atarım.
Yes, rest is very important.
Oo, çok güzel bir el geldi. Çok güzel bir kart. Pardon, yanlış söyledim. Şöyle şu arkadaşı koyalım. Kalista'yı oynamayacak. 5 yan. 5 yan iyi çünkü birazdan köpek gibi bir saldırı yapacağım. Kalista'yı Braum'la çekeceğim. Ve oyunu kazanacağım büyük bir ihtimalle. Ama arkadaş 5 vuracak kadar bir buff ekleyebilir mi? Onun yerine bunu yaptı. Ha, elinde büyük bir ihtimalle bir tane daha olabilir. Braum'u koy. Kalista'yı savunmak için koyar mı ki? Koyarsa çünkü Kalista ölecek. Bütün kombosu da boşa gidecek.
We'll make quick work of you.
Ve bundan da şu ikisini bufflayabilirim. Ya da bu ikisini. Ya da şu ikisini. Evet. Şöyle şöyle yapalım. Yani şuna verelim. Ve galiba kazan... Yok, iki can. Bu arkadaşlardan atacağım bir tane daha. Hadi. İnşallah elinde şu öldüren mızraktan yoktur, direkt tek atan. Her şeyi tek atan. Ondan varsa çok sıkıntı. Ya da Ionia'nın istenci. Yo. Direkt Kalista'yı öldürmeyi seçti. Kalista çekebilir belki diye. Z. Tamam. Birazdan bunu koyarım büyük bir ihtimalle. Bilmiyorum ne yapacağımı. Bu round'u kazanırsak, yani bu round ölmezsek önümüzdeki round bundan direkt komple temizleyebilirim round şeyi. Oo, çok güzel. Çok güzel. Kaybetmiş olabiliriz. Ya da kazanmış da olabiliriz. Bu hareketiyle iki olasılık kaldı.
Courage, soldier.
Oo. Şu anda her şey çok güçlendi. Oo. 6'ya 6. Tek bundan mı saldırıyorsun? Tamam. Ne oldu? Tamam. Hepsini dodge'li koruyabilirim.
Prevail.
Stand for what's right!
You fool!
-1. Ah be.
Stop this quarrel. I've bigger scar.
Çok kötü oldu. Her zaman kazanacağım videolara atmayayım bari. Bu sefer de kaybettiğim bir video atalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.